Şimdi Sayın Başkanım, geçen aylarda Beylikdüzü'nde bir yıkım yaşandı. Bu Balıkçı Kenan tesislerindeki Balık Müzesi, yani Türkiye Deniz Canlıları Müzesi yıkıldı. Yani alelade bir yıkımdan öte bir durum vardı. Çünkü geçmiş dönem Beylikdüzü Belediye Başkanı olan ve şu an İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Ekrem İmamoğlu, şu anki mevcut Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık ve Balıkçı Kenan üçlü bir toplantıda ön taraftaki şu an Anadolu Caddesi olarak bildiğimiz caddenin tapusu bana aitti. Buraya cadde yapmak için benden burayı aldılar ve arka taraftaki belediyenin yeriyle takas yaptık. Ancak bunu resme dökmediğimiz için geldiler burayı yıktılar diye bir iddiası var Balıkçı Kenan. Şimdi siz AK Parti ilçe teşkilatı olarak bu konuyu takip edebildiniz mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani şu an Balıkçı Kenan, yani Kenan Balcı, ben bu işte haklıyım diyor. Benim tapulu olan yerimin üzerinde şu an bir cadde var diyor ve arkada bana becaiş yaptıkları, takas yaptıkları yeri elimden aldılar diyor. Yani konu çünkü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na kadar uzandığı için, hatta iddialar odur ki bir intikam yıkımıdır bu. Bununla ilgili bir takip edebildiniz mi? Görüşleriniz ne?
Tabii takip ettim o konuyu. Şöyle söyleyeyim, kaymakamımızla ve emniyetimizle görüştüm. Neyin nesidir diye. Onun da ellerinde yıkım kararı olduğu, mahkeme kararı olduğu için müdahale olamadılar. Ama orada yapılan şu, yıkım kararı var. Fakat usul hatası var. Orada daha anlaşmaya giderekten yumuşak bir şekilde değerlendirilebilirdi. Belediye orada acele etti. Orada Balıkçı Kenan abi biraz sıkıntıya koydu. Ama geçmişten gelen mahkeme kararı olduğu için biz çok fazla müdahale olamadık. Hoş olmadı tabii. Bölgemizin insanı, 25 yıldan beri bölgede ticaret yapan, sevilen, sayılan, çocuklarımızın gittiği balık müzesi olan bir yerde. Orada daha bir yumuşak geçişte toparlanması lazımdı. Hoş olmadı diye söyleyebilirim yani.
Ben şu an diyor caddeyi istesem kapatabilirim diyor. Çünkü burası diyor tapulu olarak benim arazim. Şimdi yıkım kararı var ama bu konuda özellikle kaymakamlığın da kandırıldığını, adli makamların da kandırıldığına yönelik bir iddiaları var.
Şimdi mahkemenin vermiş olduğu kararı eleştirmem yakışık almaz. Ben bilmediğim bir konu çünkü.
Mahkemesi daha devam ediyor.
Ama yıkım kararını ben kendim gördüm.
Mahkemeyle ilgili şeydi.
Ama orada en az zararla, fazla etrafa zarar vermeden olsun diye gayret ettik biz. Yetkili makam rica ettim. O şekilde bir yıkım oldu. Hoş olmadı tabii. Hani bir ilçe belediyesi oraya daha yumuşak bir geçiş yapması lazımdı. Tepki de oldu. Çünkü Balıkçı Kenan sevilen bölgede, sevilen, sayılan bir insan. Oraya ne yapacaklar biz de takip ediyoruz. Böyle bir yaşanmaması, yani hoş olmayan bir durum yaşandı maalesef.
Bir de orada müze anlamında, yani kendine has bir yapı içerisinde Türkiye Deniz Canlıları Müzesi oluşturulduğu bir alanı yıktılar. Yani sadece ticaret yaptığı veya kaçak olarak bir inşa edip de buradan para kazandığı bir yer değildi.
Söyledim işte niye böyle yaptınız? Onlar da dedi belediyenin işte uzun zamandan beri kaldırmıyor, mecbur kaldık dediler. Belediyenin de yıkım kararı olunca biz çok fazla müdahale olamadık ama hoş olmadı. Belediye daha yumuşak bir geçiş yapması lazımdı. Neden bu duruma geçti bilmiyorum. Hoş bir şey olmadı, onu söyleyeyim yalnız. İlçe adına üzüldüm yani.
Ekrem İmamoğlu'nun intikamıdır diyebilir miyiz bu yıkımla ilgili?
Yani görüntü tablo öyle tabii. Biraz görüntü ona benziyor. Çünkü orada insanların gelmesi, bu kadar hızlı karar alınması, şimdi oranın çok zararlı olan bir yer değil. Biraz daha geç yapılabilirdi yani. Ama ısrarla hızlı bir şekilde olmak demesi ortaya onu çıkartıyor diye düşünüyorum ben de.
Kenan Balcı'nın ağzından duymadım ama kalbin içerisinde olduğunu bir tavırlarından hissedebiliyoruz. Yani AK Parti'nin ben bu kadar destek olmama rağmen, yani burada işte 2019 Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma yılı olarak ilan etmesi, bir takım hareketleri, geçmiş dönemdeki belediye başkan adayınızın burada çok fazla yemekler vermesi, yemeklere katılması falan biraz AK Parti'ye daha bir iltimas geçer gibi pozisyondayız. Ama AK Parti bana fazla sahip çıkmadı gibi bir, ama tabii tamamen kendi ağzından böyle bir ifadesi yok. Öyle bir şey hissediyoruz. Yani bu konuda ne dersiniz?
Ama şimdi mahkeme kararı olduğu zaman ben ne yapabilirim? Mahkeme kararını görünce ister istemez sadece rica ettik. Dedik ya bu mahkeme kararı var ama burada yıllardan beri bir müze var. İnsanlar geliyor buraya ve Balıkçı Kenan bölgesi sayılan, sevilen bir insan. Daha yumuşak geçiş yapın diye rica ettim ben arkadaşlara. Ve belediyenin bisikleti olan bir yer. Bizim elimizi zayıflatan mahkeme kararı. Ama nasıl aldı onu ben bilemem. Onu nasıl aldı ama bir karar var. Buna rağmen de emniyet olsun, kaymakam Bey'le görüştük. Orada en az zararla, en az yumuşak bir geçiş yaptık diyebilirim yani.
Başka.
Orada ağaçların yıkılması da var başkanım.
Teşekkür ederim. Ha tabii bir orada şimdi 160 tane de ağaç var. Ağaçlar yıkıldı. Oraya bir park yeri yapılıyor. Şu anda zaten durdu. İnşaat da durdu. Yapılmıyor. Yani 160 tane ağaçla ilgili de hiç kimseden bir tepki gelmedi. Gariptir. Yani ben sadece AK Parti ilçe teşkilatından böyle bir tepki bekleyebilirdim belki ama onun dışında hiç kimseden de böyle çok ciddi bir tepki görmedik.
Mecliste Neşet Ateş Başkanımız tepki verdi yani. Kaçırmışsınız herhalde. O şekilde ciddi bir tepki verdi. Hatta Murat Çalık Başkan'ın söylediğiyle ya biz binlerce ağaç diktik, birkaç ağaçtan ne olacak diye bir cevap da verdi. Biz onu gündeme getirdik. Bilginiz olsun. Meclisi takip ederseniz orada görebilirsiniz yani. Söylüyoruz.
Yani lokal olarak değil de ben genel olarak yani bir tepki gelmediğinden bahsetmiştim.
Ağaç olsun ya. Söylüyoruz yani. Tabii daha sonra duyduk onu. Dediğim gibi belediye orada halka açacağını, daha modern bir yer yapacağını ve mahkeme kararı olduğu söylediği zaman bir şey yapamıyorsun yani.
Başkanım bir de Balıkçı Kenan Müzesi ile ilgili yani sanırım birçok yerde, birçok açıklamasında Sayın Cumhurbaşkanımıza seslendi.
Teşekkür ederim.
Evet.
Müze yeriyle ilgili, müzenin değerlendirilmesiyle ilgili. Bu konuda ne söyleyeceksiniz bilmiyorum. Ya orada binlerce, ya, aynen.
Şehircilik Bakanlığı'ndan bir yer talebi olabilir mi diye.
Bana yansımadı. Yerle ilgili bilgim yok. Sizden duyuyorum şu anda.
Yok, açıklamaları var Kenan Bey'in.
Ben duymadım yani. Veya biri beni arayıp demedi bir yer lazım diye, ne yapılabilir diye. Bu konu hakkında benim bilgim yok.
Ya Türkiye'nin her yerinden insanlar o müzeye geliyorlardı zaten başkanım.
Bilmediğim bir şey. Doğru. Biz de gidiyoruz yani.
Hani çocuklar için de çok önemli bir yerdi.
Doğru. Doğru. O ne yapılabilir onu daha sonra değerlendirebilirim.
Ama şimdi öyle bir yer.
Şu an için bilmiyorum yalnız. Bizden bir talep etmedi Kenan Bey öyle bir şey.
Birçok açıklamasında bunu dile getirdi.
Yani bir de o ürün zaten uzun yılların birikimi olan bir ürün.
Doğru. Belki sözlü olarak söylemiştir, yazılı gelmemiştir. Hı hı.
Bir anda yıkılması da gelen bölgenin insanlar açısından da çok büyük bir tepkiler var yani.
Doğru. Doğru. Biz de söyledik yani. Ama belediyede 6 aydan beri yıkım kararı olduğunu, ötelediğini söylüyor. Rica ettik dedik en azından yavaş yavaş yapın, hazırlık olsun, adam alsın diye. İşte belediyenin nispeti olan bir yer, ben ne diyeyim.
Başkanım yani orası istimlak edildi deniyor değil mi? Yani 12 yıldır, pardon 15 yıldır bu görülmemiş mi?
Ödüyorlar.
Yani ya da çok küçük bir yerde de gözden mi
Ha,
Yani
kaybettiler?
görülmedi.
burası kaçak bir yapıysa 12 yıldır bu kaçak yapı üzerinde bu tesis nasıl vardı? Yani bir soru da bu taraftan çıkıyor.
Onu Mehmet Murat Çalık'a sormak lazım.
Yani Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı olduğu dönemde de bu yapı vardı.
Bana
Burada kaçaksa madem o dönemde de kaçaktı.
Doğru.
5 sene Ekrem İmamoğlu burada belediye başkanlığı yaptı. Sonrasında Mehmet Murat Çalık geldi ve kaçaklığı hala devam ediyorsa bu kadar sene, 12 seneden bahsediyoruz. Niye yıkılmadı?
Kurtuluş yılı ilan ettiği herhalde ondan dolayıdır. Kurtulamayınca yıktılar. Ona bağlıyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.